Patrondan 2 gün izin istediğim zaman bana neden surat ettiğini uyanırken anladım. Bugün cumartesi. Ben bunu hemen hemen unutmuştum. Ama bu düşünce yataktan kalkarken aklıma geldi. Patron, pazar günüyle beraber benim 4 gün tatil yapacağımı düşünmüş olmalıydı ve bu da onun hoşuna gidemezdi tabii. Fakat diğer yandan annemi bugün değil de dün gömdülerse bunda benim kabahatim yoktu. Kaldı ki cumartesi ve pazar günü nasıl olsa tatil yapacaktım. Ancak bütün bunlar patronu yine de haklı bulmama engel olmuyordu. Bir gün önceden yorgun olduğum için yataktan güçlükle kalktım. Tıraş olurken acaba ne yapsam diye düşündüm ve gidip denize girmeye karar verdim. Tramvaya binip limandaki plaja gittim. Soyunup suya daldım. Bir sürü genç de vardı orada. Suda Mary Cardona'ya rastladım. Kız eskiden bizim büroda sekreterdi ve onu arzulamıştım. Sanırım o da beni arzulamıştı. Ne var ki kısa zaman sonra bürodan ayrılmış, bizim de anlaşmaya vaktimiz olmamıştı. Bir şamandıranın üzerine çıkabilsin diye kıza yardım ettim ve bu hareketi yaparken memelerine hafifçe dokundum. O şamandıranın üzerine yüzü koyun yattığı sırada ben hala sudaydım. Bana doğru döndü, saçları gözlerinin üstüne dökülmüştü ve gülüyordu. Ben de şamandıranın üstüne onun yanına tırmandım. Keyfim yerindeydi. Şakalaşır gibi yaparak başımı arkaya devirip onun karnının üzerine koydum. Hiç sesini çıkarmadı, ben de öylece kaldım. Mavi ve parlak gökyüzü gözlerimin içine dolmuştu sanki. Ensemin altında Mary'nin karnının ağır ağır inip kalktığını hissediyordum. Yarı uyku halinde uzun zaman şamandıranın üstünde kaldık. Güneş iyice kızışınca o suya daldı, ben de arkasından atladım. Onu yakaladım, elimi beline doladım, birlikte yüzdük. Sürekli gülüyordu. İskelede kurulandığımız sırada bana, ben sizden daha esmerim dedi. Akşam sinemaya gelmek ister mi diye sordum, yine güldü. Fernandel'in bir filmini görmek istediğini söyledi. Giyindiğimizde siyah kravat takmış olduğumu görünce pek şaştı. Yas mı tutuyorsun diye sordu. Ona annemin öldüğünü söyledim. Ne zaman öldüğünü sordu. Dün diye cevap verdim. Hafifçe irkildi ama bir şey söylemedi. Ona kabahatin bende olmadığını söyleyecek oldum ama bu sözü daha önce patrona da söylediğimi düşünerek vazgeçtim. Zaten hiçbir anlamı yoktu bunun. İnsan ne de olsa daima biraz kabahatlidir. <clears throat> Akşam Mary her şeyi unutmuştu. Film yer yer komikti ama genel olarak pek saçmaydı. Mary bacağını benim bacağıma dayamıştı. Memelerini okşuyordum. Filmin sonuna doğru onu öptüm ama bu işi pek de beceremedim. Sinemadan çıkınca evime geldi. Uyandığımda Mary gitmişti. Teyzesine gideceğini söylemişti bana. O günün pazar olduğunu düşündüm. Canımı sıktı bu. Pazarları sevmem çünkü. Bunun üzerine yatağımda döndüm. Yastıkta Mary'nin saçlarından kalan <coughs> Tuz kokusunu aradım ve saat 10'a kadar uyudum. Sonra da yattığım yerde öğleye kadar sigara içtim. Her zamanki gibi Celestin lokantasında yemek yemek istemiyordum. Çünkü herkes bana mutlaka bir şeyler soracaktı. Bense bunu sevmem. Yumurta pişirip sahanın içinde ekmeksiz olarak yedim. Çünkü evde ekmek kalmamıştı. Aşağıya inip almaya da üşendim. Yemekten sonra bir parça canım sıkıldı. Dairede dolaştım. Annem buradayken ev rahattı. Şimdi bana pek büyük geliyor. Yemek odasındaki masayı bu yüzden kendi odama taşımak zorunda kaldım. Şimdi yalnız bu odada biraz çökük hasır iskemleler, aynası sararmış dolap, tuvalet masası ve pirinç karyolu arasında ömür sürüyorum. Başka bir şeye dokunmadım. Biraz sonra laf olsun diye eski bir gazeteyi alıp okudum. Gazeteden Kuruşen markalı müsil tuzlarının bir ilanını kesip eski bir deftere yapıştırdım. Gazetelerde gördüğüm hoşuma giden şeyleri hep bu deftere yapıştırırım. Sonra ellerimi yıkadım ve nihayet balkona çıktım. Odam mahallenin ana caddesine bakıyor. Öğleden sonra hoştu. Bununla beraber gelip geçenler pek azdı ve acele ediyorlardı. Önce gezmeye giden aileler, denizci elbisesi giymiş, pantolonları dizlerinin altına düşen iki oğlan çocuk, yeni elbiselerin içinde rahatsız gibiydiler. Pembe kocaman fiyonklu, rugan ayakkabılı bir de küçük kız vardı. Onların arkasından kahverengi ipek bir elbise giymiş, iri yarı anneleriyle ufak tefek, oldukça zayıf babaları geliyordu. Bu adama göz aşinalığım vardı. Başında bir hasır şapka, boynunda bir papyon, elinde de bir baston vardı. Karısıyla beraber görünce mahallede kendisi için neden kibar adam dendiğini anladım. Biraz sonra da mahallenin delikanlıları geçti. Saçlarını briyantinlemişler, kırmızı kravat takmışlar, sımsıkı ceketler giymişlerdi. Ceplerinde işlemeli birer mendil, ayaklarında uçları dört köşe ayakkabılar vardı. Şehrin merkezindeki sinemalara gidiyor olmalılar diye düşündüm. Onun için bu kadar erken yola çıkıyorlar ve yüksek sesle gülerek tramvaya yetişmek için acele ediyorlardı. Onların peşi sıra sokak neredeyse ıssızlaştı. Her tarafta sinemalarda, tiyatrolarda gösteriler başlamıştı herhalde. Sokakta yalnız dükkan sahipleriyle kediler vardı. Sokağın iki yanındaki boşluk üzerinde gökyüzü açıktı ama parıltısızdı. Karşı kaldırımdaki tütüncü bir iskemle çıkarıp bunu kapısının önüne yerleştirdi. Üzerine ata biner gibi oturup iki koluyla iskemlenin arkalığına dayandı. Az önce tıklım tıklım dolu olan tramvaylar şimdi hemen hemen boştu. Tütüncünün bitişiğindeki Perot'un küçük kahvesinde garson boş salonda yerdeki tahta talaşlarını süpürüyordu. Gerçek bir pazar günüydü.
Ben de iskemlemi çevirip tütüncününki gibi koydum. Böyle daha rahat olduğunu anlamıştım çünkü. 2 sigara içtim, bir parça çikolata almak için içeriye girdim ve gelip bunu pencerenin önünde yedim. Biraz sonra gökyüzü karardı. Bir yaz yağmuru indirecek sandım. Oysa hava yavaş yavaş yine açıldı. Fakat bulutların geçişi sokağın üzerinde neredeyse yağmur yağacak gibi bir hava bırakmıştı. Bu yüzden sokak daha da karanlıklaşmıştı. Uzun zaman pencerenin önünde durup gökyüzünü seyrettim. <clears throat> Saat 5'te tramvaylar paldır küldür geldiler. Şehrin dışındaki stat'tan salkım salkım seyirci getiriyorlardı. Sonraki tramvaylar da oyuncuları getirdiler. Bunları küçük valizlerinden tanıdım. Avazları çıktığı kadar bağırıp şarkı söyleyerek kulüplerinin ölmeyeceğini ilan ediyorlardı. İçlerinden birkaçı bana işaret etti. Hatta birisi "Alaşağı ettik onları" diye bağırdı. Başımı sallayarak evet dedim. Ondan sonra da otobüsler birbiri peşi sıra sökün ettiler. Havanın rengi bir parça daha değişti. Damların üstünde gökyüzü kırmızımtırak bir renk aldı. Akşam bastırmaya başlarken sokaklar da kalabalıklaştı. Gezmeye gitmiş olanlar yavaş yavaş dönüyorlardı. Kalabalığın arasında sabahki kibar bayı da tanıdım. Çocuklar ağlıyorlar ya da ellerinden tutturup kendilerini sürükletiyorlardı. Hemen aynı anda mahallenin sinemaları sokağa bir seyirci kalabalığı boşaltıverdi. Seyirciler arasındaki delikanlılar her zamankinden daha hırçın, daha bıçkın tavırlar sergiliyorlardı. Bir macera filmi seyrettiklerini anladım. Şehirdeki sinemalardan dönmekte olanlar da biraz sonra çıka geldiler. Bunlar daha ciddi, durgun görünüyorlardı. Hala gülüyorlardı ama zaman zaman yorgun ve düşünceli tavırlar takınıyorlardı. Gençler sokakta durmaya devam ettiler. Karşı kaldırımda bir aşağı bir yukarı yürümeye başladılar. Mahallenin kızları da başları açık, kol kola girmişlerdi. Delikanlılar bunlarla karşılaşacak şekilde ayarlıyorlardı yürüyüşlerini. Şakalar yapıyorlar, kızlar da başlarını çevirerek gülüyorlardı. Kızların içinden tanıdığım birkaç tanesi bana işaret etti. O sırada sokak lambaları birdenbire yandı ve gökyüzünde yükselmekte olan ilk yıldızları sönükleştirdi. Kalabalık ve aydınlık kaldırımlara böyle baka baka gözlerimin yorulduğunu hissettim. Lambalar kaldırımları parlatıyor, tramvaylar da ışıklarını düzenli aralıklarla parlak saçların, bir gülümseyişin ya da gümüş bir bileziğin üzerinde dolaştırıyordu. <clears throat> Biraz sonra seyrekleşen tramvaylar ve ağaçlarla lambaların üzerinde kararmaya başlayan geceyle beraber mahallede belli belirsiz boşaldı. O sırada bir kedi yeniden tenhalaşan sokağın bir kenarından öbür kenarına ağır ağır geçti. O zaman akşam yemeği yemek gerektiğini düşündüm.
İskemlenin arkalığına uzun zaman dayanarak durduğum için biraz boynum ağrıyordu. Aşağıya inip ekmek ve kıyma aldım. Yemeğimi pişirip ayakta yedim. Pencerenin önünde bir sigara içmek istedim ama hava serinlemişti. Biraz üşüdüm. Pencereleri kapadım ve geri dönerken aynadan üzerinde ispirto lambası, onun yanında da ekmek parçalarıyla masanın bir ucunu gördüm. Kendi kendime neyse bu pazar da geçti, annem gömüldü, işe yeniden başlayacağım, sonuçta değişmiş hiçbir şey yok diye düşündüm. Bugün büroda çok çalıştım. Patron bana karşı nazik davrandı. Çok yorgun olup olmadığımı sordu. Sonra annemin yaşını öğrenmek istedi. Yanlış bir şey söylemiş olmamak için 60'ında vardı dedim. Bilmiyorum neden, patron artık bu işin bitmiş olduğunu düşünerek ferahlamış bir tavır takındı. Masamın üzerinde bir yığın konşimento vardı ve bunların hepsi temizlemem icap etti. Öğle yemeğine gitmek için bürodan ayrılmadan önce ellerimi yıkadım. Öğle üzeri bu anı pek severim. Akşamları ise daha az keyif duyarım çünkü lavaboda kullanılan döner havlu artık iyice ıslanmış olur. Bütün gün herkes onu kullanmıştır. Bir gün bunu patrona da söyledim. Vah vah dedi ama pek de önemi yok bunun. Yükleme servisinde çalışan Emanuel'le beraber biraz geç, yani yarım saat yarımda çıktım. Büromuz denize bakar, güneşten cayır cayır yanan limanda biraz şilepleri seyrettik. O sırada zincir şangırtıları, motor gürültüleri arasında bir kamyon geldi. Emanuel, binelim mi diye sordu. Koşmaya başladık. Kamyon bizi geçti, biz de peşine takıldık. Gürültü ve toz her yanımı sarmıştı. Artık hiçbir şey göremiyordum ve vinçlerle makinelerin, ufuk üzerinde sallanmakta olan direklerin, yanlarından geçtiğimiz teknelerin ortasında bu koşunun düzensiz hamlesinden başka şey hissetmiyordum. Kamyona ilk önce ben tutundum. Uçarcasına sıçradım. Sonra da oturması için Emanuel'e yardım ettim. İkimiz de soluk soluğaydık. Kamyon rıhtımdaki o yamru yumru taşlar üzerinde toz toprağın güneşin ortasında zıplayıp duruyordu. Emanuel katıla katıla gülüyordu. Celestin lokantasına kanter içinde geldik. Lokantacı kocaman göbeği, önlüğü ve ak bıyıklarıyla her zamanki gibi oradaydı. Bana nasıl, daha iyisiniz ya diye sordu. Evet dedim, karnımın aç olduğunu söyledim. Yemeğimi çabucak yiyip kahve içtim. Sonra eve geldim. Çok şarap içmiş olduğum için biraz uyudum. Uyanınca canım sigara içmek istedi. Geç olmuştu. Ben de tramvaya yetişmek için koştum. Bütün öğleden sonra çalıştım. Ofis çok sıcaktı. Akşam çıkıp rıhtımlar boyunca ağır ağır yürüyerek eve dönmekten pek keyiflendim. Gökyüzü yeşildi. Halimden memnundum. Yine de doğruca eve döndüm. Çünkü kendime patates haşlamak istiyordum.
Karanlık merdivenlerden yukarıya çıkarken kapı komşum ihtiyar Salamona'ya çarptım. Köpeği de yanındaydı. 8 yıldır onu hep köpeğiyle beraber görürüz. Köpekte bir deri hastalığı var. Ona kızıl diyorlar galiba. Bu yüzden hemen bütün tüyleri dökülmüş. Vücudunu yer yer lekeler, kahverengi kabuklar kaplamış. Hep köpeğiyle beraber. Küçücük bir odada yalnız başına ömür süre süre Salamona da sonunda köpeğine benzemiş. Onun da yüzünde kırmızımsı kabuklar var. Saçı sakalı sarı ve seyrek. Köpek de efendisi gibi kamburlaşmış sanki. Burnunu uzatıp boynunu gererek yürüyor. İkisi de aynı ırktanmış gibi duruyorlar ama yine de birbirlerinden nefret ediyorlar. İhtiyar günde 2 defa, saat 11 ile saat 6'da köpeğini dolaşmaya çıkarır. 8 yıldır hep aynı güzergahı izliyorlar. Onları Lyon sokağında her gün görmek mümkün. Köpek Salamono'yu ihtiyarın ayağı bir yere takılıncaya kadar çeker. O da köpeğine dayak atıp küfreder. Köpek korkudan yerde sürünür. Sahibi de onu sürüklemeye başlar derken köpek unutur, sahibini yine sürüklemeye başlar. Sonra tekrar dayak yiyip küfür işitir. O sırada ikisi de kaldırımda dururlar. Köpek korkuyla, efendisi de hınçla birbirlerine bakarlar. Bu her gün böyledir. Köpeğin çişi geldi mi ihtiyar hayvana vakit bırakmaz. Onu çeker. Köpek de peşi sıra küçük damlacıklardan bir iz bırakır. Köpek odayı pisleyecek olsa yine dayak yer. 8 yıldır bu böyle sürüp gidiyor. Celeste hep felaket bu doğrusu der ama işin aslını kimse bilmez ki. Merdivende kendisine rastladığımda Salamona yine köpeğine küfür ediyordu. Ona pis, mendebur diye bağırıyor, köpek de inliyordu. Ben iyi akşamlar dedim. Ama ihtiyar küfür yağdırmaya devam ediyordu. O zaman ne yaptı köpek size diye sordum. Cevap vermedi. Boyuna pis, mendebur deyip duruyordu. Köpeğinin üzerine eğilmiş, tasmasında bir şeyleri düzeltmekte olduğunu hayal meyal seçebiliyordum. Daha yüksek sesle konuştum. O da arkasına dönmeden ve öfkesini güç zapt ederek başımdan defolup gidemiyor ki dedi. Sonra da inleyip kasılarak kendisini dört ayağı üzerinde sürükleyen hayvanı çeke çeke çıkıp gitti. Tam o sırada içeriye kapı komşularımın ikincisi girdi. Mahallede onun kadınların sırtından geçindiğini söylerler fakat kendisine ne iş yaptığı sorulursa ambarcıyım der. Genel olarak hiç sevmezler onu. Ama benimle sık sık konuşur. Ara sıra da odama uğrar. Söylediklerini dinlerim de ondan. Anlattıklarını ilgi çekici bulurum çünkü. Zaten onunla konuşmamam için bir sebep de yok. Adı Raymond Sintes. Oldukça kısa, geniş omuzludur. Burnu boksörlerinki gibidir. Her zaman gayet düzgün giyinir. Salamona'dan söz ederken o da bana Amma da felaket herif ha dedi. Sonra benim de ondan tiksinip tiksinmediğimi sordu. Ben hayır diye cevap verdim. Yukarıya çıktık. Yanından ayrılacağım sırada bana evde sucukla şarap var dedi. İsterseniz buyurun da bir iki lokma bir şey yiyelim. Bu sayede yemek pişirmekten kurtulacağımı düşünerek kabul ettim. O da bir tek odada oturuyor, bir de penceresiz mutfağı var. Yatağının üzerinde alçıdan pembe beyaz bir melek heykeli, şampiyonların fotoğrafları, 2-3 çıplak kadın resmi asılı. O da kirli, yatak toplanmamıştı. Önce gidip petrol lambasını yaktı. Sonra cebinden oldukça kirli bir sargı bezi çıkarıp sağ elini sardı. Eline ne olduğunu sordum. Kendisiyle hır çıkarmaya çalışan bir herifle dövüştüğünü söyledi. Ben fena adam değilim Monsieur Meursault dedi. Ama biraz sertim. Herif bana erkek sen tramvaydan in de görelim dedi. Hadi be rahat dursana sen dedim ona. Öyleyse erkek değilsin dedi. Ben de tramvaydan indim ve sesini kesersen iyi edersin yoksa fena yaparım seni dedim. Et de görelim demez mi? O zaman bir tane yapıştırdım düştü. Onu kaldırmak üzere yanına gittim. Yattığı yerden tekmeler savurdu bana. Ben de bir dize attım, iki tane de patlattım. Suratı kan içinde kalmıştı. Nasıl dedim? Hesap tamam mı? Evet dedi. Bunları anlattığı sırada Sintes bir yandan da elindeki sargıyı düzeltiyordu. Ben yatağın üzerine oturmuştum. Görüyorsunuz ya, belayı arayan ben değilim. O gelip bana çattı dedi. Söylediği doğruydu. Ben de onayladım. Bunun üzerine bana bu mesele hakkında akıl danışacağını, benim erkek adam olduğumu, hayatı bildiğimi, ona yardım etmemi, sonra da arkadaş olmak istediğini söyledi. Ben bir şey söylemedim. <clears throat> Arkadaşı olmak isteyip istemediğimi sordu yeniden. Benim için fark etmediğini söyledim. Cevabımdan memnun göründü. Sucuk çıkarıp tavada kızarttı. Masaya bardakları, tabakları, çatal bıçakları koydu. İki şişe de şarap getirdi. Bütün bunları sessiz sedasız yaptı. Sonra sofraya oturduk. Yemek yerken bana hikayesini anlatmaya başladı. Önceleri biraz çekiniyordu. Bir kadın tanıdım dedi. Metresim sayılırdı yani. Dövüştüğü adam bu kadının kardeşiymiş. Kadına kendisinin baktığını söyledi. Ben hiçbir cevap vermeyince mahallede kendisi için neler söylendiğini bildiğini ama vicdanının rahat olduğunu ve ambarcılık yaptığını ekledi. Sonra devam etti. Neyse yine benim hikayeye gelelim. Bu işte aldatmacı olduğunu sezdim. Kadına ancak geçineceği kadar para veriyormuş. <clears throat> Odasının kirasını ayrıca yemek için günde 20 frank veriyormuş. 300 frank odaya, 600 frank yiyeceğe gidiyordu. Ara sıra bir çift çorap aldım mı 1000 frank ediyordu.
Kadının çalıştığı yoktu. Bana verdiğin parayla geçinemiyorum deyip duruyordu. Ama ben ona dedim ki ne diye yarım gün çalışmıyorsun? Ufak tefek masrafların için yardımı olur bunun bana. Bu ay sana bir elbise aldım. Günde 20 frank veriyorum, kiranı veriyorum. Ama sen öğleden sonra kadın arkadaşlarında oturup kahve içiyorsun. Onlara kahve veriyorsun, şeker veriyorsun. Parayı da sana ben veriyorum. Sana iyilik ettim. Buna karşılık bana kötülük ediyorsun. Ama kadın çalışmıyor. Boyuna da iki yakasının bir araya gelmediğini söylüyordu. Böylece ben de işin içinde bir dalavere olduğunu sezdim. Bunun üzerine kadının çantasında bir piyango bileti bulduğunu ve kadının bunu nasıl satın aldığını izah edemediğini anlattı bana. Daha sonra da odasında rehin karşılığı borç veren kurumdan gelen bir kağıt bulmuş ki bu da oraya iki bilezik rehin bıraktığını kanıtlıyormuş. <clears throat> Halbuki o güne kadar onun bilezikleri olduğunu bilmiyormuş. İşin içinde bir dalavere olduğunu iyice anladım. Bu yüzden onu terk ettim. <coughs> Ama önce bir temiz dayak attım. Sonra da ne mal olduğunu yüzüne karşı bir bir söyledim. <clears throat> Senin canın gönül eğlendirmek istiyor dedim. Görmüyor musun? Herkes senin mutluluğunu kıskanıyor. Kıymetimi benden ayrıldıktan sonra anlayacaksın dedim. Kadının yüzünü gözünü kan içinde bırakıncaya kadar dövmüştü. Halbuki eskiden dövmezmiş. Vururdum ama şakacıktan yani. Biraz bağırırdı filan. Panjurları kapatırdım. Böylece geçip giderdi ama şimdi iş ciddi. Kaldı ki bana kalırsa az bile yaptım doğrusu. Sonra konuyla ilgili öğüde ihtiyacı olduğunu anlattı. Peşi sırada lambanın fitilini iz çıkarmasın diye düzeltti. Ben hala onu dinliyordum. 1 litreye yakın şarap içmiştim. Şakaklarım ateş gibi yanıyordu. Sigaram kalmadığı için Raymond'un sigaralarını içiyordum. Son tramvaylar geçiyor. Geçerken mahalleden, uzaklardan gelen gürültüleri de alıp götürüyorlardı. Raymond devam etti. İşin can sıkıcı tarafı şu ki yatak halini pek severim Kaltan ama onu cezalandırmak istiyordu. Önce onu alıp bir otele götürmeyi, sonra da rezalet çıkartarak ahlak zabıtasını çağırmayı ve kadına vesika verdirtmeyi düşünmüş. Sonra mahallenin kabadayılarıyla konuşmuş, onların aklına hiçbir şey gelmemiş. Sözde kabadayı olacaklar. Yüzlerine karşı söylemiş bunu. O zaman adamlar kadını çizmeyi teklif etmişler. Ama onun istediği bu değilmiş. Hele bir düşüneyim bakayım demiş. Ancak öncesinde bana bir şey sormak istiyordu. Ama bundan da önce anlattığı meseleye ilgili ne düşündüğümü öğrenmek istiyordu. Ben hiçbir şey düşünmediğimi ama ilginç bulduğumu söyledim. İşin içinde bir dalavere olup olmadığını sordu. Ben de var gibi göründüğünü söyleyince ona gününü göstermesi gerektiğini düşünüyorsam yerinde olsam ne yapacağımı sordu.
Ben de bilemem ama onu cezalandırmak istemenizi anlıyorum diye cevap verdim. Biraz daha şarap içtim. O bir sigara yaktı ve bana fikrini açtı. Kadına bir mektup yazmak istiyordu. Sert bir mektup, okusun da pişman olsun diye. Sonra kadın geri gelince onunla yatacaktı ve iş tam biteceği sırada yüzüne tükürüp onu kapısının önüne koyacaktı. Böyle yaparsa kadının cezasını bulacağını söyledim. Ama Raymond bana o mektubu yazmayı beceremeyeceğini söyledi. Ve bunu onun için yapabileceğimi düşündüğünü söyledi. Ben sesimi çıkarmadığım için hemen yazıp yazamayacağımı sordu. Olur dedim. Bir kadeh şarap içip yerinden kalktı. Tabakta kalan bir parça soğumuş sucuğu kenara itti. Sofranın muşambasını özene bezene sildi. Komodinin çekmecesinden dört köşe çizgili bir kağıt, sarı bir zarf, kırmızı tahtadan küçük bir kalem, dört köşe bir şişe içinde mor mürekkep çıkardı. Bana adını söylediğinde kadının Magripli olduğunu anladım. Mektubu yazdım. Biraz rastgele yazdım ama Raymond'u da memnun etmeye çalıştım. Çünkü onu memnun etmemek için bir sebep yoktu ortada. Sonra mektubu yüksek sesle okudum. O da sigarasını içip başını sallayarak beni dinledi. Sonra bir daha okumamı istedi. Çok memnun kaldı. Hayat denen şeyi biliyorsun sen, anlamıştım bunu dedi. Önce senli benli konuştuğunu fark etmedim ancak işte şimdi gerçek bir arkadaş oldun yahu dediği zaman farkına vardım bunun ve şaştım. Cümleyi tekrarladı. Ben de evet dedim. Onun arkadaşı olmak umurumda değildi ama o buna pek hevesli görünüyordu. Zarfı kapadı, şarabı bitirdik. Sonra hiç konuşmadan bir süre sigara içtik. Dışarıda her şey sakindi. Sokaktan geçen bir otomobilin asfalttan kayıp gidişini duyduk. Ben geç oldu dedim. Raymond da öyle düşünüyordu. Vaktin çabuk geçtiğini belirtti ki bu bir bakıma doğruydu. Uykum gelmişti ama kalkmaya üşeniyordum. Yorgun görünüyor olmalıydım ki Raymond, "İnsan kendini koyuvermemeli canım" dedi. Önce anlamadım. Annemin öldüğünü öğrendiğini ama bunun zaten er ya da geç olacağını söyledi. Ben de öyle düşünüyordum. Kalktım. Raymond kuvvetle elimi sıktı ve erkeklerin aralarında daima anlaştığını söyledi. Odasından çıkınca kapıyı kapattım ve bir süre öylece karanlıkta durdum. Ev sessizdi. Merdiven boşluğundan karanlık, nemli bir soğuk geliyordu. Sadece kanımın kulaklarımda zonklayışını işitiyordum. Kımıldamadan durdum. Ama ihtiyar Salomon'un odasında köpek boğuk boğuk inledi.